süvey. da gider ha. Ağlayana kadar şey videoları izliyorum. Ney videoları izliyorsun? Mizah ve TikTok. Ne Ya TikTok. <laughs> Nizah ve TikTok. Ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Son baktığımdan beri senaryolar değişmiş, bütçeler artırılmış ve sinematografinin ırzına geçilmiş. O yüzden bu normal TikTok izliyoruz ve gülüyoruz tarzı videolardan olmayacak. Bugün senaryoyu anlamaya çalışacağız. Çünkü dışarıda bir topluluk var, size bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ve biz anlayamıyoruz. <laughs> Peki bu işe kendimi nasıl kalifiye gördüm? Normalde arkadaşlarımla birlikte içerik polisi olarak yapacaktım bunu ama ben ve arkadaşlarımın yapacağı eleştirilerden ya. korktuğum için kendim yapmaya karar verdim. De? Sonra bir şey söylediğince tiktokerlar bana bileniyor Bu soru bana sürekli de geliyor. Bu videoları eleştirecek olan kalifiye kişi ben miyim? E -e. Ama baktım ki kimse bir şey... Oğlum şimdi... niye aç diyorsunuz? ne Niye açayım anlamadım. Aç aç aç. Az önce BB yazın herkes aç yazıyor şimdi. Açmıyorum lan. Millet Allah Allah. Videolarla milyonlara götürüyor ve Big birbirlerini... maç. Karar verin ya. Bir durun düşün şunu izleyelim. 6 dakikalık Çok video zaten. Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde. Hani sevgililiğimizi anons ediyoruz videosu falan mı bu? Ve her şeyden önemlisi oradaki o ortama merak ediyorum. Hani şey e kanka şimdi sen sevgiline bakıyorsun. Sen tam gök derken yukarı bakıyorsun. Ben de çekeceğim lan bunu. Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Oysa huzur gök bakıyor. Gök. Yüzümde. İzleyeceğimiz videolar içinde olabilecek şeyler: ee, birçok tight, kadına bir oyunla sahip olmak, rajon ve dövüş. Bu içinden bir tanesinin olmadığı bir video görürsem videoyu kapatacağım. Lütfen sokakta biri sevgilinize baktığı zaman ona uçan tekme atmayın. Başınız çok kötü belaya girebilir. Ve benim bunu söylememi de garip karşılamayın çünkü kimse söylemiyor. Ve emin olun 3 jenerasyon sonrasında bunlar çok normalleştiğinde ülkede kadın hakları diye bir şey kalmamış olacak. Çünkü bu videolar kadınlar sadece sahip olunması gereken şeylerdir izlenimi veriyor. Şiddet vardı. Kadına sahip olma da vardı. Racon da var. Bak hepsi var. Gördün mü? Çare bu aşkımıza. Racon! Şimdi peki buradaki alt metni anlamaya çalışalım. Ablamıza bir seçenek sunuluyor. Diz çökmüş adamları tokatlama şansı. Abla birinciyi dövüyor, ikinci dövüyor ama üçüncünün... Ne oluyor da işte değişiyor olaylar. Neyse racon vardı yine listemize giriyor. Var mı lan söz söyleyeceğim bir söz? <laughs> Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya da öldüreceksin. Ama asla yaralı bırakmayacaksın. Gerçekten vurdu galiba onu Öldü çocuk. Bırakmayacaksın. Hiçbir şey anlamadım. Bana daha böyle duygusal şeyler var. <laughs> böyle izleyince iki gün uykum kaçsın istiyorum. Mutlu bir aşk hikayesi. Saklambaç oynuyorlar. Nerede kız nerede? Bazen ben de kendimi kaptırıyorum pardon. Biraz daha drama alabilir miyim? Mi? Çok <laughs> hani genelde bir ana fikri olurdu ya. Bir çocuk kızın arkasından gözlerim doldu lan. Ana mavradım olsun gözlerim doldu. O kadar utandım ya. <laughs> ana fikri olurdu. Özledin mi? Çok <laughs> Hani genelde bir ana fikri olurdu ya. Bir çocuk kızın arkasından kıza gül verir. Kız gülü alır diğer kız fark eder. Sonra kızar ona slow motion girer. Bunda bile bir alt metin var. Ama bunu anlamıyorum işte. Kaç defa ben sana kaç defa. Affettin mi? Affet Affet affetmeyeceksin. affetmeyeceksin. <laughs> atsam da daha kötü olamaz derken. Evet hikaye bakıyoruz omuz atıyorlar adam dövüyor. Ee, sonra kadın kar oluyor buna. Sonra kime gidiyor? Ah başka birine gidiyor. O beni dövdü diyor. Ah ama çocuk çoktan dövüldü ki. çok. Daha çok şov. Ama artık 2020'deyiz anladın mı? Birini yumruklayıp sonrası da o görmek artık havalı değil. Biraz daha fantastik yapman lazım. Bak şimdi bak. Geliyor. Of racondan motor durdurdu. Gerçek hayatta bunun işe yaramadığına dair size söz verebilirim. Ve hayır denemedim. Ve bu dramanın bir sevgiyi aşılamanın çok çok abartılı ve saçma yollarını geliştirmişler. Bunu size gösterdikten sonra ne kadar linç yerim bilmiyorum ama çok zaten onun da değil. Hani burada sadece bu videonun yapılış amacına düşünmenizi istiyorum. Ve hiçbir yere varamayışınızın şaşkınlığını yaşayın. da anlamıyorum işte. Kaybettiğimiz tüm meleklerin anısına. Sevginin öldürmediği günler adına. Daha Aa, tabii ki ben de bir gün sevdiklerimin anısına kamerada havalı şeyler söyleyip mezarlıkta slow motion'da bir montaj yapacağım. Kesinlikle. 2021'de sevgiyi göstermenin en iyi yolu buldum. <laughs> Bir evet birlik boğaz diyorlar. Boynunu kıramadı diyor. Aa. Tight tight. Bu, bu müzikte telif var ama söylediğimden anladım. Tamam bak vallahi ciddi alacağım. Bir hikayeyi anlayacağım bugün. Oğlum Hugo kardeşim. Bu kadar kafa yorma lan. <laughs> bu kadar kafa yorma oğlum siktir et ya. Siktir et yani Neden ya? Hay mesela bunları çekip sonra kendi aralarında şey diyorlar mı? O manyak olduğum süper beğenecek. Ama kız yüz vermiyor. <laughs> eski sevgilisine sarılıyordu. Kar topu at kızım diyor ne yapıyorsun? Ama eski sevgilisiyle yapıyormuş bunları. Üzme dappıyormuş. Sevgi Bunlar hepsi sevgi. Ay, benim var. Sen birini sevdim. Bedel adam. Çok sevdim. Ee, e, ne oldu? Çok sevdim işte bir şey olmadı. <laughs> çok iyi bitirmiş video. <laughs> Hayal <Hayallığım> ya. <laughs>